Konya Valiliği 2026-2030 stratejik planı tanıtım toplantısı gerçekleştirildi.
2026-2030 Stratejik İl Eylem Planı.
Taşbina Kültür Sanat'ta gerçekleşen toplantıya Konya Valisi İbrahim Akın'ın yanı sıra Konya Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Mustafa Uzbaş, Cumhuriyet Başsavcısı Cuma Çoban, Merkez İlçe Kaymakamları ve belediye başkanlarıyla kurum müdürleri katıldı. Açılış konuşmasını gerçekleştiren Vali Akın, kamu hizmetlerinin sürdürülebilir bir anlayışla vatandaşlarımıza ulaştırılmasını hedefliyoruz dedi.
Nitekim şehrimizin tüm dinamikleriyle birlikte gelişmesi, büyümesi ve güçlenmesi için hazırladığımız bütüncül yol haritamız olan 2026-2030 stratejik planımızı bugün sizler aracılığıyla kamuoyumuzla paylaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Şehrin rekabet gücünü artıracak, dijitalleşme ve yenilenebilir enerji alanlarında dönüşümü destekleyecek hedeflerin kararlılıkla uygulanacağını belirten Vali Akın, plan dönemi boyunca kamu kurumlarımız, yerel yönetimlerimiz, üniversitelerimiz, özel sektörümüz ve sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte güçlü bir koordinasyon ve işbirliğiyle çalıştık, çalışmaya da devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Konya Valiliği olarak tüm çalışmalarımızı stratejik planlama esaslarıyla belirli bir vizyon, somut hedefler ve ölçülebilir sonuçlar ışığında yürütüyoruz.
Toplantıda Konya Valiliği İl Planlama Uzmanları Yasin Güven ve Kübra Horasanlı tarafından hazırlık sürecine ilişkin kapsamlı bir sunum gerçekleştirildi. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı kılavuzları esas alınarak plan hazırlık süreci, ilin ekonomik yapısı, sektörel analizler, politika önerileri ve izleme değerlendirme mekanizmalarını içeren 5 ana bölümden oluşan sunumda ayrıca planın uygulama yöntemleri, performans göstergeleri ve düzenli raporlama süreçleri hakkında bilgiler aktarıldı.